Şimdi arkadaşlar bu bölümde Rollo Tomassi'nin yazdığı çok önemli bir yazı olan Clark Kent'in Balladı adlı bir yazıyı okuyacağız. Gelin bu yazıyı sizinle birlikte okuyalım. Ve bu yazı neden önemli? Çünkü erkeklerin bir kadının onayını alabilmek için ve bir ilişkide kalabilmek için ve o ilişkinin bağımlılığı sayesinde kendilerini ve oldukları karakterleri feda etmesinin onları nasıl bir sonuca götüreceğiyle ilgili mükemmel bir yazı. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Lois Lane, Superman ile tanıştığında Superman suçlularla savaşıyor, elleriyle çeliği bükebiliyor, lokomotifleri durdurabiliyor, tek sıçrayışta gökdelenden gökdelene atlayabiliyor ve uçabiliyordu. Bakın bunlar erkeğin alfa özelliklerini sembolize ediyor. Ve Superman Lois Lane ile tanıştığında onun aklını başından aldı. Dünyasını sarstı ve o da Lois'e aşık oldu. Zira Superman dediğin böyle yapardı. Bir yıllık birlikteliğin ardından Lois Superman ile ilişkisinde bir şeylerin eksik olduğunu fark etmeye başladı. Neden suçlularla savaşmak için sürekli dışarıda olmak zorunda ki? Maço olduğunu neden sürekli kanıtlamak zorunda ki? Bu egosunu mu sarsıyor yoksa? Feminen tarafıyla biraz daha bağ kurmalı. Ya benim ihtiyaçlarım? Neden o da olgunlaşıp düzgün bir işe girmiyor ki? Günüm geçiyor. Üstüne alması gereken bazı sorumlulukları var. Ne zaman bir yüzük göreceğim ben? Sonunda bu dırdır Superman'i pes ettirir ve Superman Lois'in isteklerine, zorlamalarına yani boyun eğer. Zaten eninde sonunda tırnak içinde büyümesi gerekli değil midir? Zaten doğru olan budur. Ve Superman ismini Clark Kent olarak değiştirir. Superman çok fazla erkek böbürlenmesi bir isimdi zaten. Ve büyük şehirde gazeteci olarak bir iş bulur. Clark, X-ray görüşe, lazer yayabilen gözlere sahip olmasına rağmen gözlük takmaya başlar. Zira Lois gözlüklerin onu kalburüstü ve entelektüel gösterdiğini düşünür. Ayrıca Lois Clark'ın gözlüklü halini sevmektedir. Zaman su akıp gider ve Lois Clark ile evlenirler. Evliliklerinin 5. yılında Lois sıkılmaya başlar. Clark çok sıkıcı ve sıradandır. Onun uçabildiği günleri, çıktıkları zaman yaptığı o komik çelik sütun bükme gösterilerini özlemeye başlar. Clark bunları uzun süredir yapmamıştır. Yapamayacağından değil ama Lois kızacak ve ukala davranırsa o akşam yanına yanaşmayacak diye korktuğundan. Aslına bakarsanız Lois zaten eskiye göre Clark ile cinselliği yarı yarıya azaltmış durumdadır. Bir hayır gecesinde Lois zengin ve yakışıklı Bruce Wayne ile tanışır.
Bruce karanlık, gizemli ve oldukça fittir. Bruce uçamaz ama birçok başka yetenek ve güce sahiptir. Suçlularla savaşmaktadır. Maske giyiyor, kısa ve anlamlı kelimelerle konuşmaktadır ve kelimelerini boşa harcamaz. Bruce gözlük takmaz, Lois'in istediği değil, kendi kafasına yan zamanda gidip gelmektedir. Bruce her karşılaştıklarında Lois'in omurlarından aşağı ve uzun süredir gıdıklanma yaşamayan başka yerlerinde titreşim yaratır. Haftalar birbirini kovalar. Bir gün Daily Planet gazetesinde haftada 60 saatlik haftalar sonunda o lüks apartman dairesinin kirası ucuz değildir sonuçta. Clark metro ile evine döner. Uzun süredir uçmak söz konusu olmadığı için metro kullanmak zorundadır. Yolda Lois'e sürpriz yapmak için bir demet gül alır. Lois'e kendi feminen yanını gösterdiğinde Lois'in kendisinden uzaklaştığını düşünür. Dairesine girdiğinde amacı Lois'e sürpriz yapmaktır ama asıl sürprize uğrayan zavallı Clark olur. İçeri girdiğinde Bruce Wayne Lois'i mutfak masasında domaltmaktadır. Bruce pantolonunu yukarı çekmeye çalışırken Clark ağzı bir karış açık ve dili tutulmuş vaziyette kala kalır. "Bunu bana nasıl yapabildin? Birbirimiz için bu kadar çok şey ifade ederken." Bruce kendini ortamdan çıkarmaya çalışırken Clark ağlamaya başlar. Clark duyarlı yanını göstermek adına bugünlerde çokça ağlamaktadır. "Böyle bir adamda ne buldun?" der Clark. İlk öğretim öğrencisi gibi hıçkırırken. Ben kendime hakim olamadım der Lois umursamadan. Batman bir süper kahraman. Tehlike de budur. Nerede sen bitersin ve o başlar. 5 yıl kadar önce Identity Crisis yazısını yazma sebebim buydu diyor Rollo Tomassi. Erkekler kendilerini kadının yakınlığına sürekli layık olmaya çalışacakları bir pozisyona koyuyorlar ve kadınlar da anlaşılabilir bir şekilde kadın çerçevesinin kontrolü eline almasını sağladığı ve cinsel seçilim açısından kendilerine yardımcı olduğu için bu pozisyonu teşvik ediyorlar. Çoğu erkek bunun kendilerine daha fazla kadın yakınlığı olarak döneceğini düşünürlerse kendi hayatlarında temel değişiklikler yapmaya meyilliler. Gerçekten motiveler mi yoksa bunun kendilerine seks olarak döneceğini mi inanıyorlar? A artı B eşittir seks mi? İşin en sinsi yanı da şudur. Erkek kadın yakınlığından ne kadar yoksunsa kadın için yaptığı değişikliklerin aslında gerçekten istediği şeyler olduğuna o kadar fazla inanır. Ne zaman bir erkeğin ya da kadının ilişkimiz için çaba harcıyoruz ya da ilişkide çok fazla emek ve fedakarlık ister dediğini duysam, bunun hemen her zaman erkeğin kadın idealine göre değişmesi ve taviz vermesi anlamına geldiğini görürüm.
O erkek zira yontulmuştur, bozuktur ve değişime ihtiyacı vardır. Bu erkeğin kendisinde gerçekten bir sorun olduğuna inanması aşırılığına kadar gidebilir. O kadının gerçekliğine uymalıdır. Zira feminen gerçeklik tek gerçeklik ve doğru gerçekliktir. Acı uyanış ise kadının yonttuğu kocasının başlangıçta arzu duyduğu adamın tamamen zıttı olduğunu keşfetmesiyle gelir. Neden terk ediliriz? Kadınlar bizi neden terk ederler? Neden aldatırlar? Bir zamanlar gözlerimizin içine bakıp bizi çok sevdiğini, bize çok aşık olduğunu, bizden çocuk istediğini söyleyen kadınlar. Nasıl bir şekilde bumbuz bir suratla bize bakarlar ve artık bizi sevmediklerini söylerler? Çünkü biz değişmişizdir. Çünkü biz artık onun sevdiği ve sevebileceği türden bir adam değilizdir. Kadınlar feminen Matrix tarafından sevmeleri gereken bir erkek ideali olduğuna inandırılmışlardır. Ve bizi o ideale dönüşmeye ikna etmeye çalışırlar. Fakat o ideal bir gerçek değildir. O ideal bir kandırmacadır, bir yanılsamadır, bir yalandır. Nasıl ki biz erkeklerin bir Matrix olduğundan bahsediyoruz, erkeklerin bir Matrix'te sıkıştığından bahsediyoruz. Kadınlar da aynı şekilde bir Matrix'in içerisindeler. Ve onların Matrix'i de bu. Bizi asla sevemeyecekleri bir erkek modeline dönüştürmeye çalışmaları. Ve bunu başardıklarında da artık bize olan sevgilerini, saygılarını ve arzularını kaybetmeleri. Bu durum maalesef çoğu erkeğin başına hayatında en az bir iki kere gelmiştir. Şahsen benim de başıma geldi. Benim en yakın arkadaşlarımın da başına geldi. Bu olayın başına gelen bir sürü insanla konuştum, danışmanlık aldım, yaptım onlara. Bunlar oluyor arkadaşlar. Bunların olmaması için ne yapacağız? Kendimizi analiz edeceğiz ve yanlış yaptığımız yerleri anlamaya çalışacağız. Bir erkeğin kendisini bu durumda bulmasının en temel sebebi kadın onayı üzerinden hareket etmesidir. Hayatının anlamını ve amacını bir kadınla bir ilişki içerisinde olmak ve bir kadının yakınlığına ve aşkına kendisini layık hissedebilmek için çaba içerisinde olmaktır. Ve ruh ikizi gibi mitlere inanması da bunun bir sonucudur aynı zamanda. Toplum, Hollywood filmleri, diziler bizim hep gerçek olmayan mitolojik bir aşk kavramına inanmamız için bizi teşvik ediyorlar. Kadınlar böyle bir erkeği bekliyorlar. Romeo ve Juliet oyununu yazan o adam kadar, adını unuttum o adamın, <laughs> onun kadar romantik şiir yazabilecek hassaslıkta bir adam bekliyorlar. Böyle bir erkeği sevmek istediklerine inandırılmışlar. Duygularını açabilen, bir kadının yanında ağlayabilecek kadar duygusal anlamda olgun ve güçlü olan, bir erkeği bekliyorlar. Herkes bize böyle bir erkeğin ideal erkek olduğuna inandırıyorlar. Bugün bir psikoloğa gittiğiniz zaman psikologlar bize böyle bir erkeğin ideal bir erkek olduğunu söylüyorlar. Kendini o kadının yanında daha savunmasız yapmalısın, duygularını açmalısın, partnerinden destek almalısın, onunla sorunlarını paylaşmalısın. Halbuki erkekler bunları yaptıkları zaman tam tersi şeylerle, senaryolarla karşılaşıyorlar. Sonuç olarak arkadaşlar, bir ilişkiye Süpermen olarak da başlasanız, eğer Süpermen olmayı bırakıp Clark Kent'e dönüşürseniz hipergaminin umrunda olmaz. Hypergamy doesn't care. Siz ilk başta o kadının sizi arzuladığı erkek olarak kalmak zorundasınız. Bu bir savaştır, bu bir çelişkidir. İlişkiniz boyunca kadın sürekli ve sürekli sizi bunu yapmaya devam edecek. Sizi zorlamaya devam edecek. Ama siz ne kadar buna dirayet gösterirseniz ve başlangıçta onun sevdiği, arzuladığı ve saygı duyduğu erkek olarak kalmaya ne kadar ısrar ederseniz ve en önemlisi bunu o ilişkinin bitme ihtimaline rağmen yaparsanız o kadın size daha fazla saygı duyacak, size daha fazla arzu duyacak ve zamanla size yaptığı bu testlerin, sizi zorlamalarının şiddeti düşecek. Çünkü sizin değiştirilemeyecek bir erkek olduğunuza, sizin Süpermen olduğunuza daha fazla ikna olmuş olacak. Fakat siz o kadınla birlikte olmak uğruna, o kadınla olan ilişkinizin sürebilmesi uğruna Süpermen olmayı bırakıp Clark Kent olmaya başlarsanız ya zamanla sizden ayrılacak ya da bir Bruce Wayne'le karşılaşacak. Fark ederseniz Bruce Wayne Superman kadar güçlü bir karakter değildir. Özellikle vurgulanmıştır bu. Bu özgünlüğün ve bir erkeğin kendisi olmasının önemini vurgulamak içindir. Bruce Wayne Superman kadar güçlü değildir. Bruce Wayne uçamaz. Bruce Wayne metalleri bükemez. X-ray bir şekilde göremez. Gözlerinden lazer fışkırtamaz. Fakat Bruce Wayne kendisidir. Bruce Wayne kendisidir ve Bruce Wayne bir kadın onayı için yaşamaz. Kadınlarla ilişki içerisinde olmak onun önceliği değildir. Ve hiçbir kadın için kendisi olmayı bırakmaz. Ve bu örnekte de görüyoruz ki bir kadın kendisi olmayı bırakmış bir Superman'le birlikte olmaktansa kendisi olmayı hiç bırakmamış bir Bruce Wayne'le olmayı tercih edecektir. Hepimizin içinde aslında bir Superman yatıyor. Onu keşfetmemiz gerekiyor. Ama çoğumuz bunu keşfetmeyi o kadar istemiyoruz ki. Ve sırf bir kadınla birlikte olabilmek uğruna içimizde yatan o Superman'i gömmeye ve ondan kaçmaya, onu keşfetmemek için elimizden gelen her şeyi yapmaya o kadar dirayet ediyoruz ki.
İşte bu yüzden ilişkilerimizde başarılı olamıyoruz. İşte bu yüzden terk ediliyoruz. İşte bu yüzden aldatılıyoruz. İşte bu yüzden birlikte olduğumuz kadın bize olan arzusunu ve saygısını kaybediyor. Çünkü biz o kadınla birlikte olmayı ve o kadınla olan ilişkiyi sürdürebilmeyi hayatımızın amacı haline getiriyoruz. Bakın arkadaşlar, bir ilişkinin sürdürülebilirliği ve bir ilişkinin ne kadar uzun sürdüğü, o ilişkinin ne kadar iyi bir ilişki olduğu anlamına gelmez. Bir ilişki belki de 15 yıl, 20 yıl sürmüş olabilir. Fakat önemli olan şey o ilişkinin hangi fedakarlıklar uğruna devam ettiğidir. Erkek olarak sizin bazı fedakarlıklar yapmanız iyidir o ilişkinin sürdürülebilmesi için ve gereklidir. Ama bazı fedakarlıklar hiç kimse ve hiçbir şey için yapılmaz. Ve sizin kendinizi feda etmeniz işte bu fedakarlıklardan bir tanesi ve en önemlisidir. Kısacası arkadaşlar, bu bölümde çıkarmanız gereken ders, kim olduğunuzu ve kendinizi, hobilerinizi, yapmak istediğiniz şeyleri ve yapmak istemediğiniz şeyleri asla bir kadınla birlikte olmak uğruna feda etmeyin. Eğer siz hayatınızı belirli bir şekilde yaşamayı seven bir insansanız, sırf o kadınla o ilişkiniz sürsün diye o şeyleri yapmayı bırakmayın. Eğer siz dışarıya çıkıp ne bileyim barlara, gece kulüplerine gitmeyi seven bir insansanız, o barlara, gece kulüplerine gitmeye devam edin. Beraber gidin. Ama sırf o kadın istemiyor diye oralara gitmeyi bırakmayın. Ya da ne bileyim, siz mesela belli başlı romanları okumayı seviyorsunuz. Ama o kadın geliyor diyor ki ya ben bunları sevmiyorum, sen şunları okuyacaksın. Ya da siz belli başlı dizileri izlemek istiyorsunuz. Hiç unutmam, Kazıklı Maria'nın videosunu izliyordum. Kadın kocasını eleştiriyor işte. Neymiş efendim? O yemek yerken işte South Park gibi diziler izliyormuş. Kocası ise Alman şovları izlemek istiyormuş. Kocasına şey yapıyor. Hayır izleyemezsin. Senin izlediğin şeyler saçma şeyler, salak şeyler. Sen onları izleyemezsin diye izleyicilerinin ortasında adamı rezil ediyor. Adam da böyle oturmuş dinliyor. Evet aşkım diye. O diziyi izleyin. Ben bu diziyi izlemek istemiyorum Zafer. Çok saçma bir dizi bu Zafer. Değiştirelim Zafer. Git köşede izle izlemek istediğini. Ben bu diziyi izleyeceğim. Yapmak istediğiniz şeyi yapın. Gece dışarıya o saatte çıkmak istemiyor musunuz? Çıkmayın. O mekana gitmek istemiyor musunuz? Gitmeyin. Yapmak istediğiniz şeyi yapın ve yapmak istemediğiniz şeyleri yapmayın.
Ve bırakın sizin isteklerinize ve istemediklerinize uyum sağlayacak bir kadınla birlikte olun. Birlikte olduğunuz kadın ya size uyum sağlasın ya da gitsin uyum sağlayabileceği başka bir erkek bulsun arkadaşlar. Buna ne kadar önem gösterirseniz ve buna ne kadar sadık kalırsanız ilişkileriniz o kadar güçlü, o kadar iyi, o kadar düzenli olur. Birlikte olduğunuz kadın sizi o kadar sever, o kadar saygı duyar, sizi o kadar arzular. Ama bundan ne kadar uzak durursanız ilişki hayatlarınızda o kadar zorluk çekersiniz ve tıpkı Kaybedenler Kulübü'ndeki sahnede olduğu gibi kadınları, hayatı, belli başlı şeyleri suçlarsınız. O dizinin Kaybedenler Kulübü olmasının bir sebebi var arkadaşlar. <laughs> Çünkü oradaki insanlar gerçekten bir kaybeden. Öyleler. Bir kaybeden mi olmak istiyorsunuz, bir kazanan mı olmak istiyorsunuz? O yüzden arkadaşlar bu tavsiyeleri dikkate alın. Evet, bu bölümün sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu bölümü beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ve bu bölümü paylaşarak daha fazla insana ulaşmakta bizlere yardımcı olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.